İyi ki doğdun. Oğlum günler 2 gün geriye alındı.
Çekiyor musun Hikmet?
Çekiyoruz. Hadi çekiyoruz, Allah çekiyor. Bravo.
Sana sevgiler, selamlar.
2025 yılı çok acımasız başladı. Pek çok ünlü ismi kaybettik. İşte kaybettiğimiz o isimler. Ferdi Tayfur bir süredir tedavi gördüğü Antalya'da Medikal Park Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Ferdi Tayfur yaşamını sürdürdüğü Marmaris'teki evinde 15 Aralık'ta rahatsızlanmış, yüksek tansiyon şikayetiyle önce ambulansla ilçedeki özel bir hastaneye, daha sonra Muğla'daki başka bir özel sağlık kuruluşuna nakledilmişti. 112 acil sağlık ekibinin eşliğinde hastaneye götürülen Tayfur'un tedavisinin serviste sürdüğü, bilincinin de açık olduğu öğrenilmişti. Ambulansla hastaneye kaldırılan Ferdi Tayfur'a akciğer ödemi ve çoklu organ yetmezliği başlangıcı teşhisi konulmuştu. Sağlık durumunun iyiye gitmesi umuluyordu. Ancak 2 Ocak'ta hayatını kaybetti. Deniz Arman. Gazeteci Deniz Arman 24 Ocak'ta aramızdan ayrıldı. Arman'ın ölümü eşi, ailesi ve sevenlerini yasa boğdu. Usta gazetecinin bir süredir tedavi gördüğü öğrenildi. DHA'da yer alan habere göre 64 yaşındaki Arman, rahatsızlığı nedeniyle bir süredir Çamsakura Hastanesi'nde tedavi görüyordu. Akciğer kanseriyle mücadele eden Arman'ın durumu son aylarda iyiye gitmiyordu. Yaklaşık 2 ay önce hastaneye yatmıştı. Arman'ın yakınlarına 2-3 ay ömrünün kaldığını, son isteğinin ise Maçka mezarlığına defnedilmek olduğunu söylediği belirtildi. Yaklaşık 2 ay önce tedavi için hastaneye yatan Deniz Arman'ın hastalığını gizli tuttuğu öğrenildi. Bedia Ener, oyunculuktaki, seslendirmedeki, kısacası sanattaki yeteneği ve başarısı kadar güzel yüreğiyle de sevilen Bedia Ener 14 Ocak günü hayatını kaybetti. Yeryüzünde bir melekti zaten. Ancak Instagram hesabından yakınlarının yaptığı paylaşımda vefat haberi "Hoşça kalın, ben melek oldum" notuyla duyuruldu. Kendisinin geçmiş yıllarda sağlık sorunlarıyla mücadele ettiğini biliyorduk.
Kansere yakalanmış, bu hastalıkla uzun süre mücadele etmiş ve yenmişti. En büyük destekçisi ailesi ve dostlarıydı. 2016'da göğüs kanserine yakalanmış, kemoterapi görmüştü. Tüm saçları dökülmüştü. Uzun tedavi sonrası hastalığı yenmişti. İyileştikten sonra saçlarının beyazken ne kadar güzel olduğunu fark etmiş, bir daha saçlarını boyatmamıştı. Annesini 51 yaşında bu hastalıktan kaybetmişti. O erken teşhis sayesinde kazanmıştı bu savaşı. İnternette yer alan bilgilere göre beyninde oluşan lenfoma sebebiyle hayatını kaybetti. Emin Gümüşkaya, Çocuklar Duymasın dizisinde seyyar tayyar tiplemesiyle hafızalara kazınan usta oyuncu 18 Şubat'ta 77 yaşında hayatını kaybetti. Yıllar önce KOAH atağı ve akciğer yetmezliği gibi sağlık sorunları haberleriyle gündem olan oyuncu için taziye mesajları paylaşıldı. Edip Akbayram'dan 2 Mart'ta acı haber geldi. İç kanama geçirdiği anlaşıldıktan sonra iki ameliyat geçirdiğini öğrendiğimiz Akbayram yoğun bakımda tutuluyordu. Tedavisine devam edilen Akbayram'ın güncel durumunu kızı Türkiye Akbayram ve eşi Ayten Akbayram'dan öğreniyorduk. İyiye gittiği söylenen sağlık durumunun ağırlaştığı sabah saatlerinde ortaya çıkmıştı. 2 Mart günü saat 19.30'da çoklu organ yetmezliğinden vefat etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde verdiği konser sırasında aniden rahatsızlandı. 11.30'da sahnede fenalaşan Konak'a hızlı bir şekilde müdahale edildi, kalp masajı yapıldı. Usta sanatçı ilk müdahalenin ardından Gazi Mağusa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay sırasında doktorlar yaklaşık 30 dakika boyunca kalp masajı yaptı. Saat 00.20 civarında ambulansla hastaneye kaldırıldı. Nabzının olmadığı, müdahale sonrası kalbinin çalıştığı söylentiler arasındaydı. Öte yandan Türkiye'den ambulans uçak gönderildiği söyleniyordu. Gazi Mağusa Devlet Hastanesi'ne kaldırılan ünlü sanatçı Volkan Konak hayatını kaybetti. Gürsoy Yalçın, 22 Şubat'ta teknik direktör Sergen Yalçın'ın kardeşi eski futbolcu, spor adamı Gürsoy Yalçın vefat etti. Yaklaşık 2,5 yıldır hastalığı nedeniyle tedavi görüyordu. Uzun süredir de yoğun bakımdaydı. Sergen Yalçın kardeşinin hastalığı süresince herkese örnek olacak bir davranış sergiledi. Beşiktaş'ın teknik direktörü olabilirdi zira Beşiktaş evladı gibiydi. Ancak kardeşi için bu teklifi geri çevirdi. Bu maddi manevi çok büyük bir teklifti ama onun için kardeşi tüm bunlardan daha değerliydi. Sergen Yalçın kardeşinin hastalığı nedeniyle görevi kabul edemeyeceğini bildirmişti. Umutlu bekleyiş sürüyordu ancak umulduğu gibi olmadı. Sergen Yalçın kardeşinin kaybıyla sarsıldı.
Erhan Baytimur, Aynalı Tahir, Aşkına Eşkıya, İpsiz Recep ve Bez Bebek gibi dizilerin yönetmenliğini yapan Erhan Baytimur, 1 Mart'ta kanser sebebiyle vefat etti. 55 yaşında hayatını kaybeden Baytimur'un ölümünü meslektaşı Murat Saraçoğlu duyurdu. Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden biri olan yazar, senarist ve eleştirmen Selim İleri, 8 Ocak'ta 75 yaşında hayatını kaybetti. Bir süredir sağlık sorunları yaşayan İleri, sabah saatlerinde durumunun ciddileşmesi üzerine hastaneye kaldırılmıştı. Akşam saatlerinde tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Sezai Altekin, İstanbul Şehir Tiyatroları'nda uzun yıllar görev yapan, tiyatronun yanı sıra dizi ve filmlerde hem oyuncu hem de seslendirme sanatçısı olarak önemli çalışmalara imza atmış olan Altekin, 31 Ocak'ta hayatını kaybetti. 1980'li yıllarda Gazanfer Özcan'la birlikte pek çok seslendirme çalışmasına katılan Altekin, özellikle Barney Moloztaş ve Şirin Baba karakterlerine sesiyle hayat vererek hafızalara kazınmıştı. Pek çok dizi ve filmde kamera karşısına geçen sanatçı uzun süredir Muğla Bodrum'da yaşıyordu. Son yolculuğuna da orada uğurlandı. 79 yaşındaki ismin hayatını neden kaybettiğiyle ilgili bir açıklama yapılmadı.
Altın, dolar ve borsa yatırımcılarının yakından tanıdığı ekonomist isim Evren Devrim Zelyut, sosyal medya hesabından tedavi gördüğünü duyurmuştu. 2024 yılı Eylül ayında hastalığı ile ilgili ameliyat olacağını, bugünkü sabah raporunu yayınlayamadım çünkü cuma sabahı bir ameliyata gireceğim. Testler şimdi bitti. Allah izin verirse 4-5 gün sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Kırdığım kalplerden, kızdırdığım insanlardan af diliyorum. Görüşmek dileğiyle diyerek duyurmuştu. Zelyut'un son paylaşımı ortaya çıktı. 4 Mart 2025 tarihli paylaşımı yürekleri dağladı. Sevenlerinden dua isteyen bir paylaşımda bulunan Zelyut şunları söylemişti. Değerli arkadaşlarım, çoktandır sizlere yazamadım ama sizleri unutmak mümkün mü? Tedavi görüyorum ve olumlu gelişmeler yaşıyorum. Sizlerin de hayırlı duygularınızla ayağa kalkacağım. Yeniden güzel şeyler paylaşacağız. Hepiniz kalbimdesiniz. Şimdilik hoşça kalın. Geçtiğimiz aylarda akciğer kanseri teşhisi konulan Evren Devrim, hastalığı ile ilgili tedavi görüyordu. 43 yaşındaki Zelyut'un beyin kanaması geçirdiği öğrenildi.
Bizimkiler dizisinde Hacer karakterini canlandıran 75 yaşındaki Filiz Küçüktepe'den acı haber geldi. Ocak ayında beynine pıhtı atması sonucu hastaneye kaldırılan oyuncu Filiz Küçüktepe hayatını kaybetti.
Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, Filiz Küçüktepe'nin beynine pıhtı atması nedeniyle hastaneye kaldırıldığını ve konuşma yetisini kaybettiğini şu sözlerle duyurmuştu. 1989-2002 yılları arasında 15 sezon kesintisiz olarak yayınlanan Bizimkiler isimli efsane dizide Hacer rolüyle tanınan 75 yaşındaki usta oyuncu Filiz Küçüktepe, beyne pıhtı atması nedeniyle Fatih Sultan Mehmet Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı ve maalesef konuşamıyor. Kendisine acil şifalar diliyorum ifadelerini kullanmıştı. Osman Sınav 69 yaşında hayatını kaybetti. Osman Sınav uzun süredir kanser tedavisi görüyordu. Geçen aylarda Kurtlar Vadisi ekibinden Selçuk Yöntem, Özgü Namal, Oktay Kaynarca ve Mehmet Aslantuğ usta yönetmeni ziyaret etmişti. O anları sosyal medya hesabında paylaşan Osman Sınav, değerli oyuncu arkadaşlarıma ziyaretleri için teşekkür ederim notunu düşmüştü. Son haftalarda tedavisine evinde steril bir odada devam edildiği ve ziyaretçi kabul edilmediği biliniyordu. Geçtiğimiz günlerde Osman Sınav'ın kanser mücadelesinde durumunun ağırlaştığı haberi gelmişti. Gencecik yaşında kansere yakalandı. Pankreas kanseri yapıştı yakasına. Umudunu hiç kaybetmedi. Sevenleri de onun için tek yürek oldu. Moral gecesi de düzenlendi adına. Her gün ziyaretçilerle doldu taştı hastanedeki odası da. Öyle ki artık kalabalıktan yorulur hale gelmişti. Ama yine de güler yüzüyle çıkıyordu sevenlerinin karşısına. Acılarına, ağrılarına, endişelerine rağmen o sıcacık gülümsemesini eksik etmiyordu yüzünden. Sevenleri ondan güzel bir haber bekliyordu ki geçtiğimiz birkaç hafta içinde ondan hiç haber alamaz olduk. Oysa o sosyal medya hesabı üzerinden hep bilgilendiriyordu sevenlerini, merakta bırakmıyordu. Bu sessizlik hiç hayra alamet değildi. Son paylaşımında ağrıları olduğunu söylemiş, helallik istemişti. Belki de biliyordu o da gideceğini. 27 Şubat'ta yayınladığı son mesajına hepinize hayırlı geceler, beni merak edenler, yorumlarınızla endişelenmişsiniz. Bunu anlıyorum ve üstümde yük. Hastanedeyim. Allah nasip ederse bugün yarın taburcu olacağım inşallah. Genelde tedavi için aldığım ilaçlar uyku yapıyor ve uyuyorum. Mesajlara cevap verebilecek durumda olmuyorum. Hakkınızı helal edin. Ağrım çok ve öyle tek tek yazacak, konuşacak gücüm olmuyor. Allah'a emanet olun. Bana en güzel hediye dualarınız demişti. Sonrası sessizlik, sonrası endişeydi. Günler geçti ve entübe edildiği haberini aldık. Ne yazık ki durumu ağırlaşmıştı ve yorgun bedeni kendini hayatta tutamıyordu. Yoğun bakımda tedavi edilmeye başlandı. Kimileri biliyordu sona adım adım yaklaştığını, kimileri ise bir umut iyileşeceğine inanıyordu ya da inanmak istiyordu.
Ne yazık ki bu hikayenin sonu mutlu bitmedi. Oğlu ve eşinden yoğun bakım kapısında peş peşe paylaşımlar geliyor, ünlü isimler onun için dualar ediyordu. Ancak canlandırdığı her karakter bir anda fenomene dönüşüyordu. İşler Güçler'deki pinti yapımcı Hakkı, Düğün Dernek'teki Üçkağıtçı Yılmaz ve kelimelerin tarif etmekte yetersiz kalacağı Büyük Hilmi. Birçok dizi ve filmde hem yapımcı hem de oyuncu olarak yer alan Şinasi Yurtsever genç yaşta aramızdan ayrıldı. Kardeş Payı ve İşler Güçler dizisindeki rolleriyle bilinen 51 yaşındaki usta oyuncu Şinasi Yurtsever hayatını kaybetti. Acı haberi Zafer Algöz sosyal medya hesabından duyurdu.
Zafer Algöz'ün paylaşımı kısa süre sonra silmesinin ardındaki acı gerçek ortaya çıktı. Yurtsever'in ailesinin ne rahatsızlığından ne de vefat ettiğinden haberinin olmadığı öğrenildi. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Yurtsever'in annesi duymasın diye aldığı önlem sebebiyle rahatsızlığı eşi Ferihan Kaya ve yakın set arkadaşları dışındaki herkesten gizlenmiş. Lakin Yurtsever'in annesi oğlunun ölüm haberini sosyal medyadan öğrenmiş. Birsen Altuntaş'ın paylaşımını kaldırdıktan sonra telefonla ulaştığı Zafer Algöz, bana anne babasına henüz haber verilmediği, sosyal medyadan öğrenmesini istemediklerini söylediler. Bunun üzerine hemen paylaşımı sildim ama kısa sürede yayılmış. Başımız sağ olsun, çok üzüldüm dedi. Hürriyet'e konuşan Algöz, Şinasi mide kanseriydi. Bir ara tedavi için Ukrayna'ya da gitmişti. Vefatını öğrenince şoke olduk, çok üzüldük dedi. Şinasi Yurtsever'in mide kanserine geçen sene yakalandığı ve gördüğü tedaviyle iyileştiği. Ancak yer aldığı son projede yalnızca 5 bölüm oynayabilmiş. 15 gün önce zatürre olduğu için %2 adlı komedi dizisine ara vermiş. Hastalığı ilerleyip sete dönemeyince senaryo gereği oyuncu tatile gitmiş gibi gösterilmiş. Ünlü oyuncunun herhangi bir rahatsızlığı olduğu basına yansımamıştı. Durumu ağırlaşan Yurtsever akşam saatlerinde yaşamını yitirdi.
Yeşilçam'ın kolejli kızı olarak hafızalara kazınan Filiz Akın, 82 yaşında hayatını kaybetti. Akın'ın vefatı sevenleri ve sanat camiasını yasa boğdu. Sağlık Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından Türk sinemasının nadide isimlerinden Filiz Akın bir süredir tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmiştir. Sinema tarihimizde unutulmaz izler bırakan Filiz Akın'a Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve sanat camiasına başsağlığı diliyoruz açıklaması yapıldı.
Uzun zamandır sağlık problemleriyle mücadele eden Yeşilçam'ın usta oyuncusu Filiz Akın'ın sağlık durumu sevenleri tarafından merak ediliyordu. Habertürk'ün haberine göre sanatçı Cumhurbaşkanlığı yönlendirmesiyle ambulans uçakla İstanbul'a nakledilmişti. Yakın aile çevresinden alınan bilgiye göre 1 Eylül'den bu yana zatürre ve diğer bazı enfeksiyonlar sebebiyle Bodrum'da tedavi görüyordu. Acil ihtiyaç üzerine Sağlık Bakanlığı'na ait bir ambulans uçakla İstanbul'a getirilmişti. 2002 yılında bir çeşit burun ve ağız arkası kanseri olan nazofarenks kanserine yakalandığı öğrenilmişti. Teksas Üniversitesi'ne bağlı MD Anderson Kanser Merkezi'nde tedavi oldu ve kanseri yendi. Bu hastalık sonucu ses telleri ciddi olarak zarar görmüştü. Kahtalı Mıçı, 72 yaşındaki ünlü şarkıcı, geçtiğimiz yıl gırtlak kanserine yakalandığı haberleri sonrası sevenlerini endişelendirmişti. Yaptığı açıklamada şunları söylemişti. Beni seven sevgili dinleyicilerim, son birkaç gündür sosyal medyada eski bir haberi gündeme getirmişler. Öyle bir şey yok. Gırtlak kanseri olmuş, ekonomik durumu kötü yönünde çıkan haberler asılsızdır. Evet, biraz rahatsızım ama gırtlak kanseri değilim. 2 tane kitle var ince bağırsağımın üstünde. Onun tedavisini ve kemoterapisini görüyorum. Gayet iyiyim. Sevenlerim, dostlarım, akrabalarım var ve benim için korkuyorlar demişti. 11 Şubat'ta yaklaşık bir yıldır Antalya'da kanser tedavisi gören Kahtalı Mıçı gece geç saatlerde hayatını kaybetti. Nazım Hikmet Vakfı, Tarık Akan'ın hayat arkadaşı Acun Günay'ın vefatını duyurdu. Vakıf, resmi sosyal medya hesapları üzerinden yaptığı açıklamada, "Danışma Kurulu üyemiz ve değerli dostumuz Acun Günay'ı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz" ifadelerini kullandı. Tarık Akan, geçmiş yıllarda bir evlilik yapmış, bu evlilikten 3 çocuk sahibi olmuştu. Ancak bu evliliği ayrılıkla sonlanmıştı. Sonrasında Acun Günay'la 30 yıllık bir ilişkiye başlamıştı. Acun Günay, Tarık Akan'ın 30 yıllık hayat arkadaşı olarak biliniyordu. Akan'ın 2016 yılında vefatının ardından Günay sanat dünyasından uzaklaşmış ve sessiz bir hayat sürdürmüştü. Tarık Akan'ın yıllar boyunca hayatında tek bir kadın oldu. O isim 30 yılını paylaştığı Acun Günay'dı. Acun Günay, ünlü oyuncu son nefesini verirken de başucundaydı. Kaybettiğimiz tüm isimlere Allah'tan rahmet, başta aileleri olmak üzere tüm yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.